Selam arkadaşlar. Ayın menzilleri eğitiminin bu bölümünde 26. menzilimizi birlikte inceleyeceğiz, tahlil edeceğiz. Eğitimimize kadim bir bilgiyle başlayalım. Kur'an-ı Kerim Araf Suresi 54. ayet. Gerçekten sizin Rabbiniz 6 günde gökleri ve yeri yaratan, sonra arşa istiva eden Allah'tır. Gündüzü durmaksızın kendisini kovalayan, geceyle örten, güneşe ve aya ve yıldızlara kendi buyruğuyla baş eğdirendir. Haberiniz olsun, yaratmak da emir de yalnızca O'nundur. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. Bu ayette aslında tefekkür ederseniz birçok sır, giz mevcuttur arkadaşlar. Eski ahit, yeni ahitte de bu ayetin karşılığını bulabilirsiniz. Şöyle bir yorum yapılır. Allah 6 günde yaratma işlemini tamamladı. 6. günde, 7. günde dinlenmeye, inzivaya çekildi derler. Aslında burayı yanlış algılamaktadırlar eski ahit, yeni ahiti yorumlayanlar. Biz daha önce size aktardığımız üzere derslerimizde 7. günde, ki 7'nin sırrı da başlangıcı da buradadır aslında. Allah arşa istiva ederek mevcudu kabz etmiştir. Yani mevcudu her yönünden sarmıştır. Mevcutla, mevcudatla, insanla, yarattığı her şeyle her an beraberdir. Bu kastedilir ki tefekkür edersek daha fazla bilgi tecelli olacaktır diye düşünüyorum. Ay 26. menziline indiğinde, burada konaklarken daha ziyade somut değil de soyut kavramlarla alakalı devam eden ve başlayan iş ve ilişkilerin akıbeti hayır ile sonuçlanacaktır arkadaşlar. Somut olana, süptil olana yönelmekte fayda vardır. İbnül Arabi bu menzilin şifresini, Arap harflerindeki şifresini B harfi olarak aktarmıştır. B harfinin ebced değeri 2 rakamıdır. İbn Arabi bu menzili Dali Mukaddem Menzili ve bu menzilin ismi şerifini ise El-Latif olarak nakletmiştir. Dali menzili Kova burcunun 21. derecesinden başlar, Balık burcunun 4. derecesine kadar devam eder. Bu arada aranır. Mevcuda her daim nazik ve merhametli davranan, iyi muamele eden, şiddetli gazabında dahi merhamet olan El-Latif, ki şiddetli gazabındaki merhameti akleden, Cehennemden dahi korkmaz ki orada bile bir merhamet vardır Allah'ın kuluna. Kızacak arkadaşlar olabilir ama her şeyi rahmettir. El-Latif'in bu menzilde cinleri yaratmaya yönelmiştir. Allah şöyle buyurur. O ve kabilesi sizi görür, sizin onları görmediğiniz yönden. Cinlerle alakalı da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinni vel insi ayetini yorumlarken kimileri cin kelimesinin gözle görülmeyen anlamına geldiği için bakteriler, virüsler olduğunu daha çok materyalist düşünenler, olaya materyalist açıdan bakanlar bu şekilde yorumlamaktadır. Kimileri ise cinlerin bir kabile, bir varlık, sadece bir ırk olduğunu düşünmektedir. Aslında her ikisi de doğrudur, her ikisi de yanlıştır. Şöyle ki, evet doğrudur, Allah ayetinde gözle görülen ya da görülmeyen tüm mevcudu beni bilsin diye yarattım demiştir. Evet, ama sadece işin zıt yönüne de bakmalıyız. Yani zıtlıkları birbirinde bulmalıyız. İki zıttı birbirinde bulmalıyız ki kainat karışım yeridir. Homojenlik söz konusu değildir. Zıtlıklarla tecelli olmuştur. Diğer tarafta süptil bahis de mevzu da göz önünde bulundurulmalıdır. Evet, cinler vardır ama cinler bir kabile değildir. Süptil varlıkların tamamı aslında cindir. Şöyle ki aslında ateist dahi olsak, ateist ne der örneğin? Ruh diye bir şey yoktur, enerji vardır. Aslında yoklayarak varlığını kabul etmektedir ki var olmayan bir şeyi yoklayamazsın. Varlığını kabul ettiğin enerji de aslında ruhtur. Ve bu ruh süptil bir varlıktır. Cisimsiz bir varlıktır. Ne diyor ayette? O ve kabilesi sizi görür. Sizin onları görmediğiniz yönden görür. Görmediğimiz yön boyut farklılığıdır. Farklı boyutlarda yaşandığı için. Ve bir görme fiili söz konusuysa bu varlıklar da akıl, idrak sahibidir. El-Latif isminin tecellisi cinlerin insanlardan gizlenmesini sağlamıştır ki El-Latif aynı zamanda narin demektir ki süptil varlıklar narindir, kaba varlıklar değildir. Gözler onları ancak, süptil varlıklar ancak bedenlendiklerinde görebilir ki cisimsel surette, yani Yunus diye göründükten sonra görebilir ateş kaynaklı ruhlar, ateş kaynaklı süptil varlıklar insan cismine kıyasla, insanın süptil varlığına kıyasla ilahi tecelliye aslında daha yakındır.
Süptil varlıklardan bahsediyoruz. Eğitimimizde bu tarz şeyleri açıklıyoruz. Belki gereksiz ve yersiz bulabilirsiniz ancak bu bilgiler daha önce de gezegenler eğitiminden beri bir mottomuz vardı. Bilgi ile sezgilerimizi arttıracağız demiştik. Ne kadar çok bilirsek, ilahi tecelli düşünürsek tecelli bize ulaşacaktır arkadaşlar. Şemsül Marifül Kübra adlı eserde bu menzil Fergul Mukaddem konağı olarak tahlil edilmiştir. Görürseniz Fergul Mukaddem konağı diye bir konak, bilin ki bu 26. menzilimiz. Bunlara göre ay bu durağa intikal ettiğinde buradan yeryüzüne sevgi ve şehvet düşkünlüğü, birbiriyle anlaşıp yakınlaşma, dostluk kurma gibi insan ruhuna ferahlık veren, dikkat ederseniz aktarım aynı şekilde. Yani metafizik bir konak burası. Rahatlık veren bir ruhaniyet iner. Böyle bir vakit her şeyin hazırlanmasına ve yapılmasına elverişli bir vakittir. Böyle bir zamanda ruhi hastaların, ruh hastalarının, psikolojik problemleri olan kişilerin tedavisi başlatılabilir, tılsımlar yazılabilir, taşınabilir, faydalı ilaçlar yazılabilir, toplanabilir. Saltanat sahibi liderlerin, yöneticilerin, üst düzey kişilerin yanına rahatlıkla girilebilir. Böyle bir vakitte doğan yaşantısı mutluluk ve rahatlıkla geçecektir. Bu menzilin buhuru erkek sakızı, karadane ve zaferandır arkadaşlar. İhvan-ı Safa kardeşliğinde ise bu menzil Mukaddimut Delv, kovanın başı ismiyle tahlil edilmektedir. Safa kardeşliğine göre ay Kova burcunun 21.3 derecesinden girdiğinden Balık burcunun 4.2 derecesine kadar bu menzil sürer. Bu menzil şanstır ve rüzgarlıdır. Bu menzile ay oraya, bu menzile uğradığında düşmanlık yapılmasıyla alakalı, düşmanlıkla alakalı çalışmalar yapıldığı gözlenir. İşte ilişkilerin kesilmesi, işte zehirlerin hazırlanması gibi işler gözlenebilir. Ay bu menzildeyken mesleğimizi, sanatımızı icra etmemeliyiz. Davetler düzenlememeli ve davetlere iştirak etmemeliyiz. Yeni elbiselerimizi giyebiliriz. Ruhanilerle ilişki kurabilir, ruhani çalışmalar yapılabilir. Liderlerin, yöneticilerin, üst düzey kişilerin huzuruna çıkılabilir, ihtiyaçları giderilip ihtiyaç talebinde bulunulabilir arkadaşlar. Ekebiliriz, dikebiliriz ancak mahsul toplamamalıyız. Ay bu menzildeyken doğan kimse erkek ise uğursuz, kısmetsiz, bozuk, ahlaksız, kötü karakterli, kötü gidişatlı ve insanlar tarafından yerilen bir kişi olacaktır. Kız ise talihli, mutlu, sevimli, namuslu ve erkeklerden yana şanslı bir kişi olacaktır.
Özetlersek arkadaşlar, Dali Mukaddem 26. menzilimizin ismi, derecesi 25 derece Kova, 21 derece pardon Kova, 4 derece Balık burcu. Harfi ve esması İbnül Arabi'nin şifrelediği harf B harfi ve esması El-Latif esması, arketip özellikleri ilk kelam, ilk söz. Cin yani süptil varlıklar, yani metafizik, metafizikle alakalı olan işlerin günü, mekanı, menzili. Neler yapmalı dersek arkadaşlar, bu menzildeyken mesleğimizi icra etmemeliyiz, ekip biçebiliriz, mahsulü toplamamalıyız. Ay bu menzildeyken düşmanlıkla alakalı çalışmaların yapıldığı gözlenebilir. İleri gelenlerin, yöneticilerin, idarecilerin huzuruna çıkıp onlardan taleplerimizi, bunu taleplerimizi isteyebiliriz. Onlara da cevap verebiliriz. Taleplerini karşılayabiliriz. Sevdiğimiz güzel elbiseleri giyinebiliriz. Mesleğimizi icra etmeyelim. Az önce de bahsettiğimiz gibi mahsulümüzü de toplamayalım. Daha çok aslına bakarsanız maddeyle alakalı işler değil de maneviyatla alakalı fizik ötesi işlerle uğraşmak ay bu menzildeyken bizler için faydalı olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki eğitimimizde, durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.